Değerli dostlar merhaba, Emre Çimen ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Canım çok yanıyor, ısırdı beni. Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Şükür olsun ben de iyiyim. Pitbull var burada. <laughs> İyiyim pitbull anasını satayım. Bak buraya bak. Üçkağıtçı ya. <laughs> Çok acıdı. Of. Bugün bahçemize geldik yine. Bismillah dedik, başlıyoruz. Herkese cümleten selamünaleyküm bu arada. Merhabalar. Ee, ilk olarak senle başlamayacağım bugün ilk. Hadi. Gel. Baronla mermiden başlayacağız. Abi her fırsatta ısırır mı insan ya? Arkadaşlar et suyu, et, e, mama, kuru mama, ekmek var. Şimdi bugün yine lastiklerimi giydim. Umarım başıma bir hadise gelmez. Ama gözlüğü takmadım bu sefer. Gözlük ve lastiği taktığımda en son gece beni burada sürüklemişti.
Hatırlatalım biz onu.
O videoyu bir hatırlatalım Osman'cığım.
Lan! Şşş! Gece! Tamam.
Ee, şu an izlesinler, evet izlediler daha doğrusu.
Şu anda izlediler o zaman.
İnşallah bugün bir kaza olmaz. Nazar değmez yani bugün lastiklerimizden.
İnşallah.
Şimdi beyefendilerin yemeğini verelim önce. Buyurun efendim. Verelim. Sonra da hanımefendinin verelim. Mermi. Al kızım. Merminin iştahı tamamen gitti. Son birkaç gün. Son birkaç günü kaldı. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yarın, bak şu an yemiyor mesela. Yemeğe baktı, içeri gitti. İçerideki kartonla biliyorsunuz her tarafını ben kapatmıştım. Isı yalıtımı olsun diye. Gece bu arada tekmekliyor. Onları falan hep boşaltmış. Şimdi yarın ne yapıyoruz? Yarın ilaçlamasını yapıyorum. Ee, yavrularda olacağı için, yavruları burada bakacağı için ilaçlamasını, dezenfektesini yapıyorum. Geçen göstermiştim size. Dezenfektesini yapacağım. Güzelce temizleyeceğim. Komple her yeri dezenfekte yapacağım. Ee, ondan sonra yarın da mermiyi alıyorum eve. Ee, yarın ve öbür gün evdeyim. İki gün burada kalacağım. Doğumuna yardımcı olabilmek için. Bir de hem doğduğu zaman sıcak bir ortam olsun, hayvanlar sıcakta dursun diye. Öyle bir planımız var. Onu yapmaya çalışacağız. Yarın burayı temizleyeceğim, dezenfekte edeceğim, ilaçlayacağım. Baron yesin. Ona bakacağız yarın.
Şimdi hiç yemiyor yani. Hiç yemeye bakıyor, direkt şey yapıyor. İki gün falan kaldı herhalde yani. Ya iki gün ya üç gün. Ya bugünden üç gün olabilir yani.
Şimdi geceye mi bakıyoruz?
Şimdi Müjgan'a bir bakalım, yiyeceğe bakalım. De. Gece bizi şimdi müsaade etmez. Şöyle mi yapsak? Şimdi aracımızı verelim. Ki Müjgan'ı alabilirim, yoksa alamayız. Hadi bakalım. Geldik kızım. Bas bas. Saldır ayağını. Gel. Gel.
Tutayım mı?
Böyle bırak bırak, o gitmez ya. Bir yere gitmez abi. Bugün aslında bir yere gideceğimiz için ya da bugün vermeyelim Müjgan'ı ya okula. Gel Müjgan al. Gel. Burada dursun bugün. Yemeğini verelim. Gel Müjgan. Müjgan'ın yemeği. Dur kızım. Burada bak, burada gel. Gel gel. Gel Müjgan gel. Gel. Gel Müjgan. Gel kızım. Gel al. Al. Müjgan'ın yemeğinde toklu yemi. Mısır, e, arpa, kepek, karışık yem. Bir de şöyle otunu vereceğiz. Şu sobayı yerine koyalım. Kartal duyuyor musun?
Evet.
Bak.
Yuvası mı var orada acaba?
Olabilir. Her gün burada çünkü.
Evet.
O ses onun sesi.
Merak ettim onu şimdi.
Merak ettim de.
Görme şansımız var mı acaba?
Oh. Şuralarda bir yerde. Şu geceye de ot verelim biraz.
Verelim. Yakın geliyor ama ses sanki.
Aha, orada. Bak. E, muhtemelen şurada bak, havanın üzerinde bir yerde.
Bence de. Yavru mu?
Yok. Yavru da olabilir.
Şimdi kameradan görme şansımız olur mu acaba?
Yok yok, ben göremiyorum işte. Sana da göstereyim.
Yani şuralarda bir yerde.
Gel. Dün dün şuradan atmaca bir yakın uçuş yaptı. Şurada ne var zannettiyse veya bir şey vardı biz görmedik. Kuş olabilir. Bir yakın uçuş yaptı. Ben de görmedi beni de. Ben içeri taraftaydım. Tam kafamın üstünden neredeyse geçti. Vay anasını dedim. Gel. Bu Rize tarafında çok yakalıyorlar atmacaları. Hatta eğitiyorlar. Rize olması lazım. Artvin miydi Rize'de miydi? Rize'de herhalde.
Onu bilmiyorum da bu kartal eğitenler var.
Ha.
O çok hoş ya.
Hı.
Uçurması falan.
Bunlar Türkmenler yapıyor herhalde.
Evet.
Bunlarla
Türkiye'de de bildiğim kadarıyla var birkaç tane.
şey mi?
Kartal.
Ha.
Şahin, kartal.
Doğada mı?
Yo, adamın kendi baktı.
Ha. Vardır illa ki, olmaz mı?
Uçuruyor, tekrar geliyor konuyu eline falan.
Tamam, o da tamam. Şimdi şurada bir çatıda bir malzeme buldum da. Şu bu şey içinmiş. Bunu dün Ahmet de geldi söyledi. Bunlar eşekleri falan ayaklarını çakıyormuşlar. Yani o şeyde kullanıyormuşlar. Ben de böyle kendime biraz malzeme yapacağım. Ha, bunların şeye de ihtiyacı var ama.
Bu nal bakımına, nal çakımına ben de artık gireceğim. Yani vakti seladır. Baksana bunun üzerine yazıyor M Bulut diye bir şey yazıyor. Yapan mı acaba? Bu neymiş? Bunu biliyor musun ne oldu?
Bilmiyorum.
Bu tırpan tırpan bilemede kullanılıyor. Ama nasıl tam manasıyla ben de bilmiyorum. Tırpan bilemede kullanılıyor. Bunun biliyor musun ne olduğunu? He?
Onu da bilmiyorum.
Bu da masta. Bileme için kullanılıyor. Bıçak vesaire. Şöyle bir çekiç.
O çekiç. <laughs> Tek bildiği <laughs> aynen.
Bunu biliyorsun herhalde. Bu da E'ye. Peki sen bunun ne olduğunu biliyor musun?
Yani fikir bile yürütemem şu an onun hakkında.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Bu ne biliyor musun? Bunun şurada bıçağı var. Şuradan takılıyor bıçağı. Bak. Yani şu. Şu. Bıçağı bunun. Bak ooo gel gel. Bak şuna bak. Markası var ya. Peugeot marka. Hem de orijinal. Gördün mü?
Evet.
Enteresan. Bu bıçağıyla diyelim ki ahşap düzelteceksin. Hani bu ahşabı düzeltmek için bunu böyle ileri geri yapıyorsun. Buradaki bıçak kesiyor. Ahşabı düzeltiyor. Onu da kullanılıyor. Biz de eski diye kullanıyoruz da şuradaki hakikaten ya Peugeot'un Peugeot Press yazıyor. Ablemi de var. Enteresan.
Şöyle bakayım videoda gözüküyor mu iyice.
Bunu da satır olarak kullanıyorlar herhalde eskiden.
Şöyle detaylı gösterdim videoda.
Bunu da herhalde eskiden satır olarak kullanıyorlar.
Galiba.
Evet. Bu malzemeler lazım bize. Şimdi bana lazım olan şu. Çekiç. Birkaç malzeme düzeceğiz bu nalbantlıkla ilgili. Dün nalbant, nal, nalbantlıkla ilgili biriyle görüştüm şeyde İstanbul'da iyi bir nalbant. Ferhat abi diye. E, soyadını Akbenli'ydi herhalde soyadı. İyi birisi. Güzel bir nalbant. Gerçekten şeylerini izledim, videolarını izledim. Muhteşem e, yapıyor. Yani harbi işin ehli. Dün onunla görüştüm. Dedim bu o ne ya? Ha, köpekler.
Köpekler var karşıda.
Dedim bunun nalbantlığı nasıl öğrenebilirim abi? Bilgi aldım. Nasıl yapabilirim? Dedi ki bir iki yıl dedi profesyonel anlamda öğrenmek istiyorsan dedi birinin yanında şey yapman lazım. Bir ustanın yanında çalışman lazım dedim. Öyle bir şansımız yok maalesef. Şimdi hem bulunduğumuz bölge, hem evliyim, çocuklarım var, işim var, hayvanlarım var. Dedim onu yapma şansımız yok. Ama bir iki günlüğüne anca gidip de bakılabilir. Onun gerisi de ne yapılır? YouTube'dan izlenir zaten. Mantığını zaten anladım. Biraz el becerisi kazanmak için, deneyim kazanmak için elim biraz uğraşmamız lazım ki ondan deneyim kazanalım. Ee, nalbantlık iyi bir meslek. Hiçbir şey değilse kendi, eğer kendin bir atın varsa bence bilmekte fayda var. Allah razı olsun Ahmet'ten. Hep Ahmet'e zaten söylüyoruz, geliyor. Ahmet'te izliyorum. Hatta Ahmet'le şöyle bir görüşme yaptım dün. Ee, dedim ki hani bundan sonra gidip çaktığında üç tane at çaktı. Hep dost arkadaşı çakıyor zaten. Yani adam zaten parayla çakmıyor onu. Parayla zaten yapmaz yani. Ee, dedim gittiğinde beni de götür. Bir müddet seni izleyeyim, bir müddetten sonra ben alayım başlayayım elime. Hem elim alışsın, yatkınlaşsın diye. Öyle derken başlayacağız Allah nasip ederse o işe de. Onu da buradan söylemiş olalım. Ferhat abi de İstanbul'da yapıyor bu işi. Dedi ki ne zaman istersen gel, ne kadar istersen kal, yardımcı olurum, öğretirim. Allah razı olsun. Ona da çok teşekkür ediyorum buradan. Tabii öyle bir imkanımız şu an için yok. Gidemiyoruz. Önceden çok gidiyordum İstanbul'a ama şu an gidemiyorum. Ee, şu an için öyle bir imkanımız yok. Buralarda öğrenmeye çalışacağız. YouTube'dan izleyeceğiz. Daha deneyim kazanmak için bir şeyler yapacağız. Değerli dostlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.